Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir saniyede yapılan hava balonu versus bir saatte yapılan hava balonu yapı kapışması yapıyoruz. Ve yanımda Aybik var, yani pro mimar kendisi.
Evet, ben de hoş geldim Ahmetciğim.
He, hoş geldin, hoş geldin. Bugün yani kanalımıza misafir olan e, kişi pro mimar.
Hoş bulduk.
Evet, o zaman başlayalım.
Şey, neyse neyse.
Arkadaşlar çaktırmayın, ben önceden malzemelerimi aldım. <clears throat> O zaman on saniyemiz başlıyor Aybik. O zaman başladı. Başladı. Allah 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 Allah. Hava balonu yapıyoruz bu arada, sana söylemeyi unuttum. Şöyle koy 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 koy.
Lan
Allah arkadaşlar böyle bir şey oldu. Bu arada süremiz bitti Aybik. Bakalım sen ne yapmışsın?
ama haksızlık var ya.
<laughs> Çok garip bir şeye benzemiş, anlamadım.
Daha tabanını yapabildim.
Benimki de pazar alanına benzemiş. O zaman sıra bir dakikalık hava balonunda.
Tamam, bu sefer hazırlıklı geleceğim.
Bunu kır hocam, kır bunu, kır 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 kır. Bir dakikalıkta güzel bir şey yapabileceğimizi düşünüyorum yani açıkçası. İnşallah da yaparsın. Bir dakika ayarlıyorum. Başlatıyorum. Başlatayım mı? İlk önce bir malzemeleri seçelim arkadaşlar ya. Bir dakika, tamam, bunu aldım. Ben hazırım. Sen hazırsan başlayabiliriz.
Hazırım ya.
Tamam, bir dakika arkadaşlar, son malzeme olarak kamp ateşini alacağım. O zaman süremiz başlıyor ve süremiz başlamıyor abi. Arkadaşlar biraz hızlı olmam lazım. Çünkü daha iyi yapabilmek için. O çok odaklandım Aybik. Çok odaklandım.
Bir dakikada pek bir şey yapılamaz. O yüzden dandik bir şeyler deniyorum.
Vallahi ben çok güzel şeyler yapacağım yani. Sen sen noobsan ben ne yapayım? Bakayım Aybik neler yapıyor. Oo arkadaşlar yani çok iyi gitmiyor açıkçası. Ben ona bakarken bayağı bir zaman kaybettim. Bir dakika arkadaşlar, şöyle beyaz, kırmızı, kırmızı, beyaz. Türkiye'min yoluna ben yoluna yolu. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şuraya bir tane kamp ateşi koymak istiyorum. Çünkü kamp ateşleriyle falan çalışıyor herhalde, bilmiyorum. Mekanizma falan. Ve süremiz bitiyor mu? Süremize bakıyorum, ne kadar kaldı? yedi saniyemiz kalmış Aybik. Ve benimki bitti yani, bu kadar yapabildim. Ve süremiz bitti Aybik. Bakalım, hop hop hop, bir dakika bir dakika bir dakika.
Bir kaldı.
Şunları bir kırın ilk öncelikle.
<chuckles>
Şimdi bu neye benzemiş bir gözden geçirmek istiyorum. Hiçbir şeye benzememiş. Sen neye benzettin?
Uçan bir şey yaptım bu şekilde. Hani şu Kapadokya'da olur ya.
Şimdi ben de kendi yapıma bakıyorum. Yani bu da hiçbir şeye benzemiyor gerçekten. Bunu da kırıyoruz hocam. O zaman arkadaşlar sırada beş dakikalık hava balonu var. Bunu da bence çok iyi yapacağımızı düşünüyorum ben. Şimdi şunları bir kır hocam. Bunlar çok kötü oldu arkadaşlar. Bu arada ben mi daha iyi yapı yapıyorum yoksa Aybik mi, yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar sırada beş dakikalık hava balonu var. Aybik ne düşünüyorsun? Sence beş dakikada neler yapabilirsin?
beş dakikada yapılır bak. Bir dakikalı tamam birazcık yapabildim ama ondan öncesini zaten bir saniyeliği bana hiç söylemeden başladın. O bayağı bir şanssızdı.
O zaman süremiz başlıyor. üç, iki, bir. Başladı süremiz arkadaşlar.
Başla.
Şimdi hemen birazcık yukarı çıkmalıyız. Hemencik şöyle yapalım yapalım. Şöyle blokları koy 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 koy. Bayağı bir hızlı olmam lazım bu arada. Yani biraz daha büyük yapmam lazım uçabilmesi için. Bu sefer uçan balon mu yapsam, uçamayan mı yapsam? Çok tereddütte kaldım. Bir düğme lazım bana acilen. Tamam, oha Aybik var ya arkadaşlar speedrun yapıyor. Acil bunu geçmemiz lazım. Çünkü Daha kötü yaparsak kaybederiz. Oha be. Baya baya yapıyor arkadaşlar. Bu konuyu biraz ciddiye almamız lazım. Ulan.
Hayır hayır hayır, hayır.
<laughs> E, tamam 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 bir dakika.
Git buradan. <chuckles>
Dört buçuk saniyemiz kalmış. Dört <laughs> buçuk dakikamız kalmış. Bu arada ben de güzel yapacağımı düşünüyorum bu sefer. Süreme bakıyorum. Dört dakika kalmış. Hadi hızlı hızlı hızlı. Arkadaşlar benimki berbat oluyor. Çaktırmayın. Ne yapmam? Bir şeyler yapmam lazım benim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Çok kötü oluyor. Aa, yok lan güzel oluyormuş. Bir dakika şuradan bir baksam şöyle. Oo, çok güzel oluyor da ben niye zaman kaybediyorum arkadaşlar? Zaman kaybetmemem lazım. Yap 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 yap. Bakalım. Tamam arkadaşlar. Uçan hava balonumuzun böyle dışı hazır gibi. Lan bir şeyler çalsam şöyle. Eh, tamam arkadaşlar. Şöyle iki blok çıksam yok yok kopya falan yok yani ya.
Oo, kopya var abi.
Belki vardır da bilmiyorum yani. Bu arada arkadaşlar benden galiba daha güzel yapıyor ya. Onu geçmem lazım bir şekilde. Ama arkadaşlar o da pro mimar builder gibi bir şey ya arkadaşlar. Her şeyi de benden daha güzel yapıyor. Bu kapışmada onu yeneceğimi düşünüyorum. Şöyle yap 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 arkadaşlar, çok güzel bir şeye benzeteceğim. Bu arada Aybik son üç dakikamız kalmış. Yani biraz hızlı olursan.
Allah, ben iyiyim ya. Sen kendi durumuna bak.
Oo, ben de iyiyim arkadaşlar. Baksanıza bence gayet güzel oluyor. Şuradan da bir şey. Oo tamam tamam, bence yani ben kazanacağım bunu. Bu roundda var ya çok iddialıyım. Sen on dakikalıkta görüşeceğiz seninle. Belki bu, bu sefer benden daha iyi yapmış olabilirsin. Ama on dakikalıkta imkansız yani. Bakalım arkadaşlar bizimki daha iyi oluyor gibi gözüküyor be. Yes be. O zaman devam edelim yapmaya. Ne kadar hızlı yaparsak o kadar bizim için kârdır arkadaşlar. Tamam, son olarak şuraya da şöyle beyaz bir şeylerden döşeyelim. Ve benimki bitti. Ve daha iki dakikamız var arkadaşlar. Daha şöyle bir oturma yeri falan yapalım şuraya arkadaşlar ya. Bir koltuk seçelim şuraya. Oo, bir tane çok güzel bir şezlong gördüm. Şezlong şey. Tamam arkadaşlar, şuraya şezlongumuzu koyarız. Otururuz mis gibi. Manzarayı izleriz. Tamam, benimki bitti Aybik.
Benimkisi az kaldı.
Ve iki dakikamız kaldı.
Bitecek diyor.
Şimdi arkadaşlar ben şurada bir oturayım. Zamanın bitmesini bekleyeyim. Arkadaşlar bazı eklemeler yapmayı unutmuşum, kusura bakmayın. Şimdi buraya arkadaşlar böyle çitler koyacağız düşmemeleri için insanların ve böyle etrafa, manzaraya bakabilecekler. Bence bayağı güzel oldu. Bir dahakine arkadaşlar çalışan yapacağım. Bu çalışmayan oldu ama bir dahakine uçan, gerçekten uçan bir hava balonu yapacağım. Bu arada bir dakikamız kaldı Aybik. Biraz hızlı olabilir miyiz? Bir dakika, şuradan da bir çit kapısı koyalım. Yapabilsin insanlar buradan. Tamam, şöyle Aybik'in bir içini gezelim. Burada oturma yeri bile yok ya. Sen, sen nasıl?
Daha yapmadık bir şey ama bu küçük ya.
Ama daha bir dakikamız var yani. Belki de yapabilirsin. Ben burada boş boş geziyorum vallahi yani. Mis gibiyim şu an. Çok keyfim çok yerinde. Ve arkadaşlar buraya çok güzel şeyler yapacağım. Ne yapacağım diye sorar olursanız da buraya kamp Ateşlerini koyacağım ve böyle alevli bir şekilde yükselmeli bir şeyler yapacağım. Ve bitti. Benimki bitti.
Benim de bitti ya.
otuz saniyemiz var. O zaman ikimizinki de bittiyse ilk önce seninkini bir gezelim. Yani burada ne varmış? Bir göster bize. Burada nereye oturacağız?
Orada direkt tek kişi buraya duruyorsun. Uçuruyor seni gideceğin yere kadar ama çok yükseğe çıkabiliyor.
Aa, aşağı bakayım derken hop bir anda düştüm, öldüm mesela ben.
E sen de tutun canım buradaki şeylere, çitlere.
He, o da mantıklıymış. Peki bunun çalışması için ne yaptın? Ben çalışmıyor. Buraya kamp ateşi koymuşsun. Bunu kesinlikle benden çaldığına inanıyorum.
Ama kesinlikle hayır. Sistem böyle çalışıyor direkt.
He tamam. O zaman benimkine geçelim. Şimdi bak şuradan giriyorsun şöyle, kapın bile var ya. Giriyorsun burada mis gibi güvenli bir şekilde seyahatini ediyorsun. Manzaraya bir bakıyorsun böyle, fotoğraf, selfie, Instagram falan çekiyorsun. Öyle işte.
Biraz fazla büyük ya.
Yani bu kadar imkanımız oldu da seni kendikine bak lan. Bence benimki daha güzel oldu. Ve dışarıdan dış görünüşü de bir puanlayalım istiyorsan.
Güzel ya. Ben beğendim seninkisini açıkçası.
Gel şöyle bir. Benimki daha tombul, seninki daha uzun boylu, ince bir şey olmuş. Şimdi arkadaşlar bence benimki daha iyi olmuş.
Aslında üstleri kırmızı yapabilirmişim.
Yani yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kimin hava balonu daha güzel oldu. O zaman şimdi hiç vakit kaybetmeden on dakikalık hava balonumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk önce bir malzemelerimizi almamız lazım yani bunu yapmak için. Gerçi on dakikamız var. Kolay kolay yaparız diye düşünüyorum. on dakikayı başlatıyorum. O zaman O zaman başlattım valla.
Başlat bakalım.
Şimdi arkadaşlar hiç hiç yani strese gerek yok. Rengarenk yünlerimizi alalım şöyle. Beyaz, turuncu, mavi, sarı, yeşil. Hepsini alacağım. Çoğunlukla yeşil olması lazım. Çünkü ben yeşilim ya hani. Gerçi Aybik de yeşil lan. Sen nereden buldun lan yeşili? Şimdi benim.
Yeşil benim asıl rengim. Sen niye benden çaldın ki?
Gerçi ikimiz de farklı tonlardayız ya, kavga etmeye gerek yok diye düşünüyorum. Tamam, kitimizi de alalım, meşe kitimizi de alalım ve benim eşyalarım bu kadardı. Şimdi hemen arkadaşlar hızlıca yapmaya başlayalım. Bu arada şu yünleri bir atabilir miyiz? Yanlış bloğu almışım arkadaşlar. Balonlardan seçmem lazım çünkü çalışan bir hava balonu olacak bu. Tamam arkadaşlar, renklerimi de seçtim. Şimdi biraz havaya çıkmamız lazım. Tamam, çıktık diye düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar üçe üç böyle devasa güzel bir hava balonu istiyorum. Aybik Bey nasıl yapmayı düşünüyorsunuz acaba?
Ya aklına deneyimlerime göre bir şeyler daha ürettim ama bakalım nasıl olacak.
Deneyimlerine göre mi? Sen daha önce hava balonu mu yaptın?
Evet. Evet, az önce seninle birlikte deneyimlemiş oldum ben de kısa bir zaman içerisinde.
He, anladım. Yani pek deneyim sayılmaz ama arkadaşlar o zaman ben de deneyimlendim yani. Bence gayet güzel bir şey yapacağım bu sefer. Şimdi yere şöyle mavi mavi balonlarımızı koyalım. Havada olması gerekiyor. Neden yerde diye sorar olacak olursanız neden olmasın yani.
Şimdi çitlerimizi şöyle yukarı şöyle döşeyelim. Ama bayağı bir yukarı olacak, mis gibi de oluyor yani. Şu variller biraz engel oluyor ama hiç sorun yok. Devam ediyoruz. Bu arada sekiz dakikamız kalmış. Aybik. Oo arkadaşlar. Aybik ben malzemeleri seçerken bayağı yapmış. Ben de seçiyorum, hiç merak etmeyin. Ve çitlerimiz bitiyor. Bayağı koyması zor şeyler bunlar. Tamam, o zaman arkadaşlar ben şu balonları bir yerleştirip geliyorum. Zaten bol bol dakikamız, saniyemiz var. O zaman geliyorum. Arkadaşlar balonlarımızın çoğunu yerleştirdim. Bu arada bakıyorum hemen kaç dakikamız kaldı. Yo, şarjım bitiyor. Neyse beş dakikamız kalmış tam olarak. Şimdi arkadaşlar şöyle rengarenk balonlarımızı yerleştiriyoruz. Böyle kafadan atıyorum vallahi yani. Şöyle değişik değişik yerleştirelim. Bu arada I B iki de daha güzel oluyor benden gibi yani. Neyse bence ben kazanacağım yani. Çünkü renkli olması çok güzel duruyor. Baksanıza arkadaşlar. Şöyle bir içine girmek istiyorum. İçi de bayağı karmaşık duruyor. Buraya arkadaşlar hiçbir şey yerleştirmeyeceğim. Hatta lav mı yerleştirsem, neyse arkadaşlar. Şimdi yanar var, hiç uğraşamam. Ve arkadaşlar böyle bir şey oldu benimki. Yani bence küçük ve tatlı oldu. Ve dört dakikamız kalmış. Şimdi arkadaşlar ne yapsak? Buraya çok güzel oturma yerleri de yapmamız lazım. Hem de tam tamına iki kişilik Aybik'le beraber seyahat edebilmek için. Kendi hava balonunu kullanamayacağı için benim hava balonuma gelmek zorunda kalacak. Şimdi şöyle bak, bir tane buraya, bir tane buraya, iki tane kral koltuğu ve arkadaşlar şuraya da bir tane dümen koymak istiyorum. Gemiyi çok güzel bir şekilde götürebilmek için yani. Ve koyuyorum, bir dakika, ben burada oturacağım için buraya koydum. Ve arkadaşlar assemble diyorum ve arkadaşlar hava balonumuz hazır, bakalım çalışıyor, yes.
Lan gidiyorsun.
Aa, seninki çalışıyor mu?
Nereye gidiyorsun?
Ben gidiyorum gerçekten. Yukarıda manzaramın eşliğinde fotoğraf çekineceğim arkadaşlar. Gayet de güzel gidiyor ha arkadaşlar. Çok renkli bir hava balonu oldu. Bayağı dikkat çekici gözüküyor. Köylüler artık gelir arkadaşlar buraya hava balonunu binmeye para falan verirler yani. Şöyle de bir manzarayı seyretmek istiyorum uçarken. Gerçekten çok güzel ya arkadaşlar. Aybik görüşürüz.
Ben de geleceğim, bekle beni.
Gidiyorum ben. Lan bir dakika arkadaşlar, dakikamız az kalmış. Şimdi hemen tekrar alanımıza dönmemiz lazım. Şuradan bir dakika, Allah belanı. Tamam arkadaşlar. Şuradan yavaş yavaş döneceğim, aşağı doğru gideceğim. Yani bir dakika abi geliyorum, bekle bekle, senin gelmene gerek yok. Geliyorum ben. Şimdi arkadaşlar dakikamız bitmeden hemen tekrar yerimize geçelim de yani sonra diskalifiye falan oluruz. Sıkıntı yani. Bu nasıl aşağı iniyor arkadaşlar? Bir dakika. Bu nasıl aşağı iniyor? Bunu bulmam lazım. Neyse arkadaşlar ben bunu bir aşağı indireyim. Şöyle manzara da bayağı iyiymiş ya. Neyse. O zaman arkadaşlar dakika bitince ben gelirim. Aa!
Lan düştüm. Aybik düştüm. Oo arkadaşlar Aybik de çok güzel. Buraya ne bu basamaklar eklemiş.
Merdiven.
Merdivenler eklemiş. Evet merdiven. Ve benim hava balonum da yukarıda. O yüzden basamak eklemeyeceğim. Arkadaşlar zaman bitince tekrardan buradayım. Zaten iki dakika kalmış. Arkadaşlar dakikamız, süremiz bitti. Ve arkadaşlar ikimizin de gemisini beraber göreceğiz. Şimdi burada merdivenler varmış. Merdivenlerden çıkıyoruz. Ve kaptanımız gemiyi sürüyor. Sür bakayım hava balonunu.
Hadi bak, hazır mısın?
Dur. Hazırım hazırım. Çık yukarı çık. Benim balonun yanına çık. Ben de kendi balonuma bineceğim oradan.
Hadi gidiyoruz.
Hadi bakalım. Oo çalışıyor he. Gayet güzel bir şekilde. Oh, aa, düştüm. Düştüm. Lan ah be.
Ya o kadar da güvenlik yaptım ya.
Neyse arkadaşlar sallanıyor. Bir dakika. Çok sallanıyor arkadaşlar balonu. Şimdi ben de yanında alalım hadi. Yarış yapalım. Var mısın lan?
Nereye gidelim?
Nereye gidelim? Köye gidelim hadi. Gerçi biraz yavaşmış balonlar. Lan lan.
Annem düştüm.
Arkadaşlar.
Hadi. <laughs> Balonum yuvarlandı.
Arkadaşlar. Hava balonu içi makinaları herhalde bir şeyler oldu ve gitti. Öldü arkadaşlar.
Teknik bir arıza, hemen düzeltiyorum ya.
Nasıl düzelteceksin onu arkadaşlar? Neyse ki bizimki hayatta. O zaman sırada bir saatlik hava balonumuz var. Şimdi o zaman yere iniyorum. Ama ben buradan gidiyorum çünkü benden kopya çekmeni istemiyorum. Şuraya kocaman bir bedrock duvar alabilir miyiz? Hemen alalım.
Tamam hemen.
Arkadaşlar bedrock duvarlarımız geldi. Bu arada arkadaşlar çaktırmayın, hile yapacağım. O zaman bir saatlik süremiz başlıyor Aybik. Hazır mısın? Bir dakika bakayım şöyle.
Başlasın bakalım.
E, tamam o zaman başlıyor. Ve başlattım ve arkadaşlar hemen şimdi komutumuzu girelim. Buraya devasa bir hava balonunu çağıracağım hemen. Yani hile yapacağız. <laughs> Arkadaşlar sonunda şaka yapıyorum tabii ki de arkadaşlar. Hemen hileyi yapıp bunu yapıştırıp geldim arkadaşlar. Devasa bir şey. Şimdi içine bir gezelim şöyle. Kömür falan koyacağız buraya da. Arkadaşlar mükemmel, bayağı büyük bir şeymiş. Yani şöyle bakmak istiyorum. Devasa yani. Neyse arkadaşlar şimdi ben böyle bir kestireyim mi, ne yapsam, şekerleme mi yapsam bilmiyorum ama bir saat geçsin sonra bakalım Aybik neler yapmış. O zaman arkadaşlar ben uyumaya gidiyorum. Allah'a emanet, hadi bay bay.
Lan Ahmet uyansana, bitti yapım. Kaç saat geçti hala uyuyorsun burada ya.
Aa, lan lan. Oha lan he, <clears throat> şey ya ben de yapmıştım, daha yeni uyudum ya. Bir saat geçtim. Oha sen neler yapmışsın böyle.
Ya.
O zaman gel gezelim senin yapını. Oo buraya çok güzel bir ev yapmışsın. Şimdi evin içinde neler var? Bize evini tanıt. Kaç oda, kaç salon, kaç artı bir?
Tek oda bir. Tek oda bir direkt.
Tek, tek oda.
Kendi kişisel alanım var sadece. Sen demiştin yani buraya nasıl sığacağız diye bana güvenlik yok demiştin.
Küçük.
Ben de sana kocaman bir ada getirdim buraya.
He, yani benim isteğime göre yapmış oldun.
Güzel güzel yani bence baya güzel olmuş.
Bak at, burada tarım alanım da var.
Sen burada yaşarsın ya. Direkt sen bunu uçur yaşa yani.
Ben burada yaşarım.
Havada yaşa. Kuşlar gibi.
Gel gel bir de yukarıya göstereyim sana.
Oha, yukarıda neler varmış. Oha, gerçekten devasa alan bu. Hatta içinde yaratıklar bile doğmuş.
Evet, lavın sıcaklığıyla birlikte yükseliyor bu arada.
Oha, gerçekten bayağı güzel olmuş. O zaman ben de kendi yaptığım <clears throat> şey hile yapt şey kendi yaptığım yeri göstereceğim.
Hile mi?
Yok yok, hile yok oğlum, bize hile olur mu ya? Hiç hiç yani olur mu? Neyse, baksana gerçekten de bayağı güzel.
Aman diyeyim. Fırın sistemiyle yapmışsın.
Yani böyle böyle buraya kömür koyduğunda oradan yukarı sıcaklık gidiyor ve ateş yanıyor.
Güzel.
Bu sayede de şuradan yukarı çıkıyorsun, böyle devasa bir alan karşılıyor bizi. Sen çıkamıyorsun çünkü çok sıcak burası. İşte böyle de uçuyor. Bu arada burada da videomuzun sonuna geliyoruz diyecektim arkadaşlar, bir şey söylemeyi unuttum. Aybik bir yanıma gelir misin? Sana bir şey söyleyeceğim.
Geldim.
Bu arada yapın gerçekten iğrenç olmuş. Yani vallahi hiç sevmedim.
İğrenç mi?
Evet yani hiç se- <laughs> Vay vay, artık yapı falan da yok.
Hayır. Ben onun için çok uğraşmıştım. Hayır.
Bu arada sana çok kötü bir haber daha söyleyeceğim. Sen şimdi bir saat buna emek verdin ya.
Evet.
Ben de buna kaç saat emek verdim, hadi tahmin et bakayım.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir kırk beş dakika falan uğraşmışsındır. Bayağı büyük bu arada.
Yok ya, sadece bir dakika hile yaptım. <laughs> Arkadaşlar videomuzun burada sonuna geliyoruz.
Bir de hile mi yaptın? Buraya gel lan.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi de çok seviyorum. Ulan ben bay bay.
Hayır.